İnsanın sesi hipnotiktir kendisi için. Bir gün sesinizi kaydedin, dinleyin. Dersin ki bu ses bana mı ait? Ne biçimmiş ya? Burnum mu tıkalı acaba benim, et mi var filan demeye başlarsınız. Kendi sesinizi tanıyamazsınız. Ama çok hipnotiktir. Hatta bunu nerede kullanabilirsiniz biliyor musunuz? O hayalinizi canlandırdınız ya, ses kaydını alın. Bütün onun tamamını, o filmin tamamını. Arabadasın, oradasın, buradasın, sabah koşuyorsun. Aç sesini, kendi sesinden dinle, inanamayacaksın. İnanılmaz hipnoza sokar seni. Hipnoz kötü bir şey değildir. Hipnoz senin kendini hedefine odaklayabilme kabiliyetindir. O yüzden çok önemli. Hipnoz öyle uyumak değildir yani. Şeyi salladım, ah uyudum gitti. Yok. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gece uykuya dalarken sesi birazcık kısın, çok duymanıza gerek yok. Kendi sesinizdeki hayaliniz devamlı çalışsın. Ne yapar biliyor musunuz? Bilinçaltınız devamlı kaydeder. Siz de televizyonun karşısında uyuyup oradaki saçma sapan filmleri bilinçaltınıza kaydedip sabah uyanamıyorsunuz ya da yorgun kalkıyorsunuz. Bilinçaltınıza kendi sesinizle tamamıyla yayın yapmaya devam ettiğinizde beyin değişir.